Evet, dediğimiz gibi bugün sakin suların kıyısına götürür dedik. Çobanın kimliğini gördük. Rab bizi yaratan, satın alan, sürekli yanımızda iş başında olan Rab'dır. Acaba biz de Davut gibi söyleyebilir miyiz? Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. O çobanım olduğuna göre eksiğim olmaz, değil mi? Ama eksiklerimiz var. Oluyor mu? Oluyor. Ama tamamlayan Rab'le birlikteyim. Tamamlar. Tamamlayacağını biliyorum, değil mi? Bunu çok sıkıntılar yaşamış Davut söylüyor. Bu söz varlıkla değil ama olumlu bir tutum ve güvenle ilgili aslında. Beni yatırmak, huzura kavuşturmak isteyen göksel çobanım, bunun şartlarını bilen bir çobanımdır. Bunun için eksiğim olmaz. Ve bunlara dikkat eden bir çobanımdır. Onun için eksiğim olmaz. Korku, gerginlikler, sinek ve parazitler veya açlık varken e, koyun yatamaz, sıkıntı içinde olur dedik. Çoban tüm bunlara karşı önlem olur, sürüyü rahat ettirmek ister. Ve aynı zamanda her canlının ihtiyacı olduğu gibi koyunun da başka bir hayati ihtiyacı olan su, bugünkü bakacağımız konu. Koyun yetersiz yağışların olduğu kurak bozkırlarda en iyi şekilde yetiştiği halde susuz yaşayamaz. Yaşaması için gerekli olan su, koyunun en uygun, sağlıklı bir şekilde yaşaması için zaruri ihtiyacıdır. Su az olunca beden kurur, hepimizin bildiği gibi kendi hayatımızda da, değil mi? Kutsal Kitap bize bunun maddesel gerçeğin ötesinde daha önemli bir ruhsal gerçeğin olduğunu gösteriyor. Kutsal yazılar sadece bedenin değil, insanın içsel kişiliği ve canı, kutsal ruhun diri suyuna ihtiyacı olduğunu bize söylüyor. Tanrı bizi öylesine yarattı ki içimizde bu susamışlık her zaman baş gösteren bir şeydir. Kutsal kitaba göre insanın ruhsal su ihtiyacını ancak sadece İsa Mesih giderebilir. Matta beş altı ne diyor? Ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara. Çünkü onlar doyurulacaklar. Yuhanna dört on üç on dörtte de İsa Samiriyeli kadınla konuşurken şöyle dedi. Bu sudan her içen yine susayacak. Yani kuyudan aldığı sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içende sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Onun vereceği su içimizde sonsuzla fışkıran bir pınar. Pınar, vaha değil. Vaha kısıtlı bir bölge. Pınar dağlardan, ovalardan akar ve akan bir şey, devamlılık olan bir şey. yedi otuz yedide de e, insanı bu güzel sözlerle davet ediyor aslında Yuhanna yedi otuz yedi. Ne diyor? İsa, bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Kutsal kitapta içmek, kabul etmek, içine almak, hücrelerine kadar almak. Su olmazsa nasıl hücreler kurursa, o zaman İsa Mesih'i almak, hücrelerimize kadar işleyen, bize canlılık veren bir şey olduğunu görüyoruz. Maalesef çoğu insan canımızın susamışlığını kökten giderebilen bu gerçek suya yabancıdır. Ve bu ihtiyacı başka yerlerde gidermeye çalışmaktadır. Bütün insanlar bu susamışlığa, bu susamışlıktadır aslında. Aslında çöldedir bütün insanlık. Onların vahalara ve akarsulara ihtiyacı vardır bütün insanların. Tarihte, iman, iman tarihinde e, ruhsal bir önder şu sözlerle Rabbe susamışlığını dile getirmiş. Ya Rab, sen bizi sana yönelmemiz için yarattın. Sana yönelmemiz için yarattın ve yüreğimiz sende huzur bulana kadar huzursuz kalır. Yani o suyu bulana kadar ruhumuz susuz, kuru bir yaşam demektir aslında. Dünyada yer alan dinlerin kaynağı insanın Tanrı'ya olan bu susamışlığıdır. Susamışlıkla arayış içindedir veya boşluktadır. O susuzlukta, çölde yaşamaktadır.
Evet, Davut bize onu söylemek istiyor. Rab iyi çobandır. İyi çoban, iyi suyun nerede olduğunu bilir. Ve Davut gibi bir çoban, koyunların en iyi şekilde nasıl bakıldığını bildiği için Rabbin de kendine gelen onun sürüsünün nasıl iyi bakılacağını bilmektedir. Genellikle koyunlar sabahın çok erken saatlerinde otlak, otlamaya gönder, gider, gider. Çoban en erken saatte kalkar, daha gün ağarmadan kalkar kalkar götürür. Neden? Çünkü koyunların su ihtiyacı aynı, aynı zamanda sabahın erken saatlerinde otların üzerine çiğ gelmesinden hem yiyecek hem su ihtiyacını karşılama amacıyla çok erken kalkmaktadır. Aslında koyunlar bu yüzden su içmeden uzun süre yaşayabilirlermiş. Ben çobanlık yapmadım ama bilgilerle, edindiğimiz bilgilerle bunu söylüyoruz. Ve Davut'un e, anlattığı şeyle de e, hayal edebiliyoruz aslında. Su ihtiyacını karşılamak için aynı zamanda çobanlar özellikle kuyu açarlardı. Ve kuyularla o su ihtiyacını karşılamak için. Özellikle Kutsal Kitap'ta çok okuyoruz. Yaratılış kitabında İbrahim ve Yakup'un kuyuları, kuyular üzerindeki ayetlerini çok okuyoruz. Evet, kuyu açmak bugün belki kolay. Birini çağırırsın, kuyu açan bir ustayı makineyle açar. Ama o dönemde o suyu bulmak için Orta Doğu'daki e, iklimi düşünün. E, nasıl o suya ulaşana kadar e, bugünkü orijinal makineler yok ellerinde, ne kadar zahmetli bir iş olduğunu anlayabiliriz o dönemi düşünürsek. Evet, kuyu açmak zahmetli iş ama çoban bazen koyunlarını derin ve ulaşılması zor bir kaynağa da götürmek zorunda kalıyor. Zahmetlere katlanıp onlara yol hazırlıyor, kuyu hazırlıyor. Koyun da bir takım zahmet ve tehlikelere katlanarak oraya kadar taşınır. Evet, bizim yaşamımızdaki durum paralelliğinde zaten Davut bunları anlatıyor, anlayabilmemiz için. İçimizdeki susamışlığı giderecek bazen yer göremiyoruz. Kendimizi gerçekten çölde susamış, dilimiz damağımız tutulmuş vaziyette hissettiğimiz zamanlar oluyor.
Bazen de koyu karanlık, tehlikeli olabilecek yollara gitmekten korkuyoruz. Yeremya iki on üçte Tanrı'nın üzgün olduğunu ifade ettiği bir söz var. Diyor ki Tanrı, halkım iki kötülük yaptı. Beni diri suların pınarını bıraktı. Kendilerine sarnıçlar, su tutmayan çatlak sarnıçlar yaptılar. Yani diri su pınarını bırakıp kendi kafalarına göre sarnıçlar yaptılar. Tanrı'nın halkı susamışlığını dünyanın kuyularında gidermeye çalıştılar. Dünya canın ve özlemini, canın bu özlemini eğlence, mal varlığıyla, şöhretle, iş hayatıyla, kariyerle, bilgiyle, felsefeyle, sporla, farklı farklı dinlerle, tarikatlarla, çeşitli çeşitli tutkularla gidermeye çalışıyor o susuzluğunu. Tanrı'nın insanda yarattığı doğal o susuzluğu başka şeylerde aramaya çalışıyor. Evet, gidermeye çalışıyorlar ama yine de biz bir müddet gideriyor ama yine susamışlığa tekrar dönüyor. Peki bu etkinlikleri yapmak yanlış mı? Kötü mü? Tabii ki değil. Hobilerle ilgilenmek kötü mü? Değil. Mal varlığı kötü mü? Değil. Şöhret kötü mü? Değil. İş hayatında başarılı olmaya çalışmak, spor vesaire vesaire şeyler kötü mü? Değil. Yanlış mı? Değil. Ama bu etkinlikler yaşamın öncelikleri üzerinde olması gerektiğini. Yani o etkinlikler tutku değil, amaç değil, araç olduğu zaman doğru şekilde olur. Yani yaşamın öncelikleri sıralamasında neyin nerede olduğunu bildiğimizde o zaman bunda ne koymak gerekiyor? İlk önce Tanrı'yı koymak gerekiyor, değil mi? Tanrı'yı koyduğunda diğer şeyler çiğ gibi seni gelir. Ama Tanrı derin pınar gibi. Pınar yoksa o çiğ hep sabah belki ufak ufak yaşam, ölmezsin ama sürünürsün diyebiliriz. E, tabiri caizse.
Evet, kuyulardan çobanlar su ihtiyacını karşıladı. Aynı zamanda da üçüncü olarak da koyunlar su ihtiyacını akarsulardan gideriyor. Çobanlar derelerin, çayların veya bir nehrin nereden geçtiğini ve sürüsünü oraya nasıl götüreceğini iyi bilir. Ama oraya gitmek için bazı koyunlar sabırsız davranıp ana pınara gitmek yerine küçük su birikintileriyle oyalanmaya çalışırlar. Oysa berrak akan nehir var. Yani hatırlayın geçen yaz buraların ne kadar sıcak olduğunu, değil mi? Nefes alamıyorduk. O, o zamandaki yani bir, bir bardak veya bir maşrapa suyla e, serinlemek var. Bir de yuvarlak çaya gidip oradaki <laughs> serinliği tatmak, olmak var, değil mi? Hangisi şey? Onun için Rab bizi gerçekten e, o tükenmek bilmeyen e, bolluk, o akarsuların, o refah, ferah olacağımız yerlere götürmek istiyor. Evet, diri su ırmaklarına benzetiyor Rab, kutsal ruhtan söz ettiğinde. Romalılar sekiz ve Galatyalılar beşte ruhun yönetiminde kalmanın ne kadar önemli olduğuna dikkat çekiyor. Tanrı'nın ruhunun, kutsal ruhun diri su ırmağı olduğunu bize ifade ediyor. Yani o akarsu gibi ruhumuzu, e, susuzluğunu giderecek tek kaynak o olduğunu bize söylüyor. Ve buradaki ayetlerde de dediği gibi o kutsal ruhun yönetiminde, kutsal ruhun esenliğinde, kutsal ruhun pınarlarında olduğumuzda ne kadar Rabbin o susuzluğumuzu gidermiş olduğunu dikkat et, dikkat ediyor. Romalılar sekiz, beşinci ayetten itibaren okuyacağım. Benliğe uyanlar benlikle ilgili, ruha uyanlarsa ruhla ilgili işleri düşünürler. Benliğe dayanan düşünce ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Benliğe dayanan yaşam çöl, ruha dayanan yaşam pınardır. Çünkü benliğe dayanan düşünce Tanrı'ya düşmandır. Tanrı'nın yasasına boyun eğmez, eğemez de.
Benliğin denetiminde olanlar Tanrı'yı hoşnut edemezler. Ne var ki Tanrı'nın ruhu içinizde yaşıyorsa benliğin değil, ruhun denetimindesiniz. Ama içinde Mesih'in ruhu olmayan kişi Mesih'in değildir. Eğer Mesih içinizde, içinizdeyse bedeniniz günah yüzünden ölü olmakla birlikte aklanmış olduğunuz için ruhunuz diridir. Mesih İsa'yı ölümden dirilten Tanrı'nın ruhu içinizde yaşıyorsa, Mesih'i ölümden dirilten Tanrı içinizde yaşayan ruhuyla ölümlü bedenlerinize de yaşam verecektir. Galatyalılarda da şöyle diyor, şunu demek istiyorum. Kutsal ruhun yönetiminde yaşayın. O zaman benliğin tutkularını asla yerine getirmezsiniz. Çünkü benlik ruha, ruh da benliğe aykırı olanı arzular. Bunlar birbirine karşıttır. Sonuç olarak istediğinizi yapamıyorsunuz. Ruh sayesinde yaşıyorsak ruhun izinde yürüyelim diyor. Yuhanna bölümünde İsa Mesih'in ruhunun gelmesinden, ruhun gel, kutsal ruhun gelmesinden söz ettiğini görebiliyoruz. O gelince bize nasıl bir rehber, nasıl bir dana, danışman olacağını müjdeliyor. Ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Babanın benim adımla göndereceği yardımcı, Kutsal Ruh size her şeyi öğretecek, bütün söylediklerimizi, söylediklerimi size hatırlatacak. Yani kutsal ruhta yaşamak demek, burada yaşamak demek. Diri su ırmaklarında yaşamak demek. Çünkü diri su ırmağı kutsal ruhun kendisidir zaten. O refah içinde, o ferah içinde yaşamak demektir. O yüzden kutsal ruha yaşamımızda gereken yeri vermeliyiz. Kendi görüşümüz ve doğal haliyle tanrısal boyutta düşünemeyen aklımız yerine kutsal ruh bizleri yönlendirsin ki o berrak sular bizim olsun ve orada gerçek doyuma ulaşalım. Koyun için su hayati bir ihtiyaçtır. Sadece Tanrı'nın tatmin edebileceği canımızın özlemini de bu suya çok benzer.
Şart değil ama bir öneri. Sabah erkenden koyun çimenlere düştüğü çiğ ile su ihtiyacını giderebildiği gibi, imanlı da günün erken saatlerinde Rab'le geçirdiği sakin zamanda kendi canının özlemini giderebilir ve günün sıcağıyla zorlukların üstesinden gelebilir. Koyunlar sabah karınlarını doyurur ve sonra günün sıcağında bir gölgelik yere gider, bütün gün rahatlamış, doymuş, ihtiyacı giderilmiş vaziyette geviş getirir, değil mi? Evet, çobanın zahmetlere katlanarak hazırladığı kuyuları terk etmeyelim. Diri suların pınarını bırakıp kendimize sarnıçlar, su tutmayan çatlak sarnıçlar aramayalım. Su kaynağına inen patika zahmetli, tehlikeli ve zor da olsa ona katlanalım. Çünkü orada gerçek bir bereket ve değerli bir hayat tecrübesi var. Ruhun sakin sesine kulak verip ve ona boyun eğip ona itaat edelim. O bizi sakin suların kıyısına götürür. Yuhanna yedi otuz yedi otuz dokuz okuyarak bugünkü susuzluğumuzu gidermiş olalım. Bayramın son ve en önemli günü İsa ayağa kalktı. Yüksek sesle şöyle dedi: Bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Kutsal yazıda dendiği gibi bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır. Bunu kendisine iman edenlerin alacağı ruhla ilgili olarak söylüyordu. Ruh henüz verilmemişti. Çünkü İsa henüz yüceltilmemişti. Bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır. Evet, o gün İsa henüz yüceltilmemişti. Ama bugün yüceltilmiş İsa'nın kardeşleri olarak buradayız, değil mi? O zaman o diri su ırmakları içimizden aksın. Çünkü o diri su ırmakları bize ancak ferahlık verir. Bu dünyanın çöl yaşamından bizi bereketli bir nehir kıyısındaki refahı verir bize. Ben o Elbistan'a çok gider gelirdim. Orası çok kırak bir yerdi. Şey, ağaç pek göremezdik. Göremezdik. Böyle uzun böyle kıraç toprakta giderdik.
Nerede ağaçlar böyle sıralı gitmiş, diyorduk işte burada nehir var. Oraya giderdik, orada bir ferahlardık yani o yolculukta. Aynı bu sözleri okurken o günler aklıma geliyor. Çünkü gerçekten e, Tanrı'nın diri su ırmağı bizi ancak hayatta tutandır. O bizim bereketli kaynağımızdır. O bizim hiç tükenmeyen pınardır. Evet, o diri su ırmağı yüreklerinizde aksın ve o ruh bugün sizin içinizi doldursun. Bugün sadece bir sabahın erken çiğ der, çiğden aldığınız su gibi değil ama kana kana içtiğiniz bir suyla Rab bugün sizleri doldursun. Amin.